Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte tamamladık. Abi tamamladık. Gerçekten tamamladık bu sefer. 32'deyiz. Kırık kocaman gözü bitirdik. Bitti aga. Evet arkadaşlar, bugün kırık kocaman gözü bitiriyoruz. Aa, bitti. Bütün serüven bunu düşünmüş ya. Kırık kocaman göz. Aha. Lan. What the hell? Lan gözü açıldı. Selame. Bas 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 buz adasına. Sıra buranın gözü var. Buraya koymak çok isterim ben. Tamam, buraya koyduk. Aga bugün... Oy! Buraya çok iyiymiş. Tip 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 tip. Arkadaşlar, bu arada Kılçık Adası'nda çok büyük ilerlemeler kaydettim. Böyle şarkılarım var. Tıt tıt tıt. Tam böyle dans etmelik bir şarkı. Kıvırmalık. Yeah. Okay, let's go. Hadi başlayalım. Yapalım. Rap rap yapıyorum. Yeah. Bunu hoşlanarak yapıyorum. Rap güzeldir, her şeydir. Zihindir önemli olan. Yeah. Dur, burada şeyimiz var. Tik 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 yeah. Yeah. Tik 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 tik. Tik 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 tik. İlk bir paraları toplayalım hızlı hızlı. Peri adası var burada, bu ne? Ay. Aga. Vriva vriva. Bak buranın şarkısı çok güzel. Bakın bir dinleyin. Çok güzel. Da geliyor bak şarkı. Oğlum bir şey diyeceksiniz mi?
Evet, başlıyor. Şu adam konuşsun bir. Bu. Başlıyor şarkı. Böyle bir şarkı var. Aydınlık Adası'nda sıra. Buranın şarkısı da güzel. Ne kadar burası? 2 milyon. Yok. Konuşmaya başlayacak mısın? Bak. Çok güzel ya. Ben 10'in uzaylısına benziyor. O Ben 10. Neyse. Mitsi Adası var. Neyse. Burada böyle dıgılı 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 şarkıları var. Yani gerisini biliyorsunuz zaten. Ateş Vadisi falan. Oraları hızlı toplayacağım. Vay vay lan. Tuvatu'yu. Tuvatu'yu asla unutmam. Kaç kaç. Oh my god. Neyse artık kaçanzi. Hop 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 ateş sığına. Bam bam. Bap bap bap. Buradan da birkaç şansı. Aa, şu 3 en iyi hava. Aa, en iyi adalar. Bir baluva. Bir baluva. Miyavda. Selamün aleyküm. Ve sıradaki adamız burası. Oo. Yalnız rap yapıyor arkadan bak. 182.000 rekor. En iyi rekor bu.
Oo! 836 bin lira. Beşematları yollayacağım böyle giderse valla. Neyse. Aga. Böyle çok güzel durur diyeceğim bir şey var ama alamıyorum. Yapılar. Yapılar, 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 yapılar. Maksimum maden. Ne yapayım? Premium mu? Premium mu? Ben hemen bakayım şu Big Bubble bilmem ne sitesine ve dahası. Bu ne oğlum? Ve mini game'ler var. Evet. Buradan şimdi Big bu ne oğlum? Neyse bakamadık ama. Oha! Şu kız çok güzelmiş lan, telefon kılıfı. Aa, yemek verelim. Yemek, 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 yemek. 5000'e lokma. Ver herkese lokmayı. Bam bam bam. Ver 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 ver. Lokma lokma lokma. Kime lokma? Sana lokma. Alsın. Dım dım dım. Bom dıp dıp dıp. Sesi böyle arkadaşlar bu arada. Evet. Oy aga, bir kocaman göz özleyeceksin lan. Nadir hayalet kedi, nadir gelecek. Ben bütün nadirleri açmak istiyorum. Yok, ben bütün epikleri aga. Bu arada işin içinde epik deyince şey de var. Epik neydi lan o? Göstereyim bakın. Geldik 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 geldik. Epik kim olabilir? Lan? Ha, ben de 100 TL sandım. Oh my god. Epic Woodbox da var işin içinde.
Sabah kalkacağım. 25 elmaslık ödülümü alacağım. Koşacağım, buraya geleceğim. Aa, burada şeyim var. Yumurtam. Bunu şöyle. Oha, da çok güzel. Dua dua du. Çıkı çıkı çıkı. Arkadaşlar, ben besteci adamı düzenliyordum bu arada. Size göstermedim. Ben şimdi çok güzel bir şarkı yapmayı planlıyordum. O yüzden bunları düzeltiyorum. Durakla. Temizle. La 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 gibi bir şarkı yapacağım. La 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 la. Ver şarkıyı. Wow. Şöyle oldu şu an şarkı. Dur. Çok güzel.
Aga bunu
Do.
Do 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 dip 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 do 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 dur do di do
Do. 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 Do.
Do di do di do di di do do di Do di Do do do
Do. Do. Do.
Di do. Güzel, şöyle bir şey oldu şu an. Lan.
Do. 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 Do.
Okay. Böyle bir şarkı. Aga bir gideceğim. Nasıl lan? Hayır. Besteyi şarkısına giremiyorum. Kabile odası. Benim kabilem vardı bir tane. Evet, vereceğim bir bok da yoktu. Para vereyim biraz, para yesin bana. Bunu yapmayacaktım işte. Kazık yedim. Enayi 30. Of. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kazık yedim. Böyle olsun. Hepinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.